Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız değil mi anne?
Evet arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız. Bugün iki futbolcu arayacağız arkadaşlar ya.
Evet artık iki futbolcu arayacağız. Neden? Bir futbolcu aradığımız zaman bulamıyoruz. Hatta geçenki videolarda iki futbolcu aradık yine bulamadık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bir önceki videoda Barış Alper'i zor bulduk.
Ay arkadaşlar ya çok zor bulduk.
Evet bugün bugün kimi arayacağız o zaman? Bir Beşik yok bir Galatasaray'dan olsun bir Fenerbahçe'den olsun.
Evet, evet o zaman ben Galatasaray söyleyeyim kardeşim de Fenerbahçeli.
Evet.
Ben Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu ve
Başlıyor.
Evet Fenerbahçe'den BATSHUAYİ arayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve
O zaman bugün artık bu ikiliden birini bulalım veya ikisini birlikte bulalım ama muhakkak bulalım artık.
Evet arkadaşlar. Evet.
Evet.
İkisini.
E, Bu, hangi karttan başlayalım?
Evet. Hangi kartta?
Dünya yıldızı.
Dünya Yıldızı. Efendim Enes.
Ya baba bu kutu yani bitmiş.
Bitmiş mi?
Evet.
O, bunu ne yapıyoruz?
O zaman bunu bir evet de edelim.
Her zamanki gibi emekliye ayırıyoruz.
Evet de ediyoruz. Evet.
Ya ben açayım onu?
Arkadaşlar evet ben de artık bir sihir yapacağım ve
Oo!
Oo!
Oo, evet
O Enes,
Yani sen sihirbaz
arkadaşlar.
Enes ne ne yaptın Enes?
mısın?
Yeni bir kutu getirdim.
Ya bir Berk, bir sen. Yani sizden korkulur var ya. Hemen şöyle bir yaptı bir kutu geldi.
Evet.
Aç bakalım o zaman kutuyu.
Şu yeni kutumuzu açalım hemen. Ve evet.
Oo evet yeni kutumuz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
O zaman hemen yerine alalım yeni kutuyu.
Evet yerini alalım. O zaman kardeşim dediği gibi dünya yıldızlarından başlayalım.
Evet Berk'in dediğinden başlayalım ve dünya yıldızlarından kart açmaya başlayalım.
Evet.
Neyi arıyorduk?
Ee, Kerem Aktürkoğlu ve
Bak başlıyor.
BATSHUAYİ.
evet 1, 2, 3 Bruno
Hadi bakalım. Fernando ikili de aynı
Aynı kart.
Fernandes.
kart. Çok ilginç.
Evet.
Evet. Sanki yarış berabere başladı.
Evet. Şu an.
Hadi bakalım. Yani bir önceki videonun galibi Enes'ti Barış Alper'le.
Evet.
Belki bugün Berk farkı kapatır. Belki o kazanır.
Evet ben aç ben açıyorum ve
Sen aç.
Aç Umut Bozok.
Umut Bozok ve Muleka.
Beşiktaşlı. Evet.
Evet.
Zor zor açılan kartta
Hadi bakalım.
Ve
Beşiktaş.
Griezmann.
Rachid Ghezzal. Evet.
ve
Yani Trabzon'u bulduk, Beşiktaş'ı bulduk ama Galatasaray, Fenerbahçe'den daha futbolcu bulamadık.
evet.
Daha ba- başlardayız. Artık bulalım.
Başardayız. Bulacağız gibi hissediyorum.
Ee, çok arıyormuş gibi yapmalım çünkü çok aradığın zaman çıkmıyor.
Evet. Bu normal açıyoruz biz.
Evet normal.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Kim bu?
Muleka Umut
Adı,
Muleka.
Bozok.
adını okuyamıyoruz o zaman öbür.
Piatek. Piatek ve yine Trabzonlu Bakasetas.
Ve Evet çok güzel toplar tutuyor.
Evet. Bir Trabzon Berke çıktı, Umut Bozok, bir de Bakasetas çıktı Enes'e.
Evet.
Şimdi yüzük final.
Evet şimdi yüzde yüz final.
Hadi bakalım. 100 finalde çıkar mı?
Bunlar çıkabilir.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, şey. Karim Benzema.
Karim Benzema, Harry Kane.
Harry
Şöyle gösterelim.
Şöyle.
Evet. Rashford. Güzel kartlar.
Evet. O zaman devam edelim. Hadi bir Kerem ya da Batshuayi.
Hadi bakalım.
Evet. Bir, iki, üç. Alvarez.
Gavi.
Gavi çıktı. Biz onları ararken böyle efsane futbolcular da çıkıyor.
Evet.
Onlar daha güzel oluyor.
Evet. Güzel olur.
Yarışmaya tat katıyorlar.
Evet.
Mesela bir önceki videoda arda arda Pele çıktı.
Evet çok güzeldi o da arkadaşlar.
Çok güzel. Mesela burada bir Messi Ronaldo çıkarsa
Messi.
Çok güzel.
videoya renk katar, yarışmaya renk katar.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Evet.
Dominik.
Martinez.
O Martinez, Dominik.
Martinez. Evet. Fabinho son transfer hali çıktı.
Evet.
Şimdi
O zaman
Şimdi
birinci devre.
şimdi evet birinci devre.
şimdi birinci devre. Orada Arda Güler'i bulmuştuk. Çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu.
Şu resimdeki haliyle. Evet.
Evet. O zaman ben açıyorum ve Martinelli.
Sen al.
Martinelli çıktı. Hadi Berk. Bu yarışmada senden umutluyum Berk. Artık BATSHUAYİ bence sen sanki böyle Kerem Aktürkoğlu'nu bulacakmış gibisin. BATSHUAYİ değil de
O. Ve Francesco
Ve Francesco Totti.
evet.
Totti.
Francesco Totti.
Ben açıyorum.
Francesco Belloni.
Ben tam kardeşimle açıyorum ve Francesco Totti.
Aç bakalım. Francesco Totti. Bir de şimdi Cengiz Ünder çıkar. Bir ara 3 tane arda arda Cengiz Ünder çıkmıştı.
Evet. Evet aç bakalım karşı. Aa,
Evet
Ve Cengiz
babam
tahmin
Ünder.
belli.
ettim.
Evet Cengiz Ünder.
Evet. Cengiz Ünder.
Eğer bilin bakalım kartta oynarsak babam kazanırdı.
Alisson. Evet.
Evet.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Evet Berk güzel yakaladın.
evet. Bir. Çok güzel yakaladı. Bir, iki, üç. Raul Gonzalez.
Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır ama evet güzel.
Evet farklı bir kart çıktı. Evet. Raul Gonzalez.
Farklı kartlar iyidir. Biz farklı kartları seviyoruz.
Şimdi süper şut.
Evet doğru.
Oo bak
Oo.
O bak bunda Kerem Aktürkoğlu çıkabilir.
bunda, bak bunda. Bunda Kerem de çıkar, BATSHUAYİ de çıkar.
Evet. Sen aç kardeşim.
Aç bakalım.
Bir, iki, üç. De Gea.
Toni Kroos yendi.
De Gea.
Gea.
Bir dakika şurada kim var? Forlan. Aa biz Forlan'a hiç dikkat etmedik.
O. Evet Forlan.
Evet Forlan çok önemli futbolcu, efsanevi futbolcu.
Evet Forlan.
Evet. Thierry Henry, Kroos. Güzel futbolcular.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Şöyle devam edelim.
Ben açayım mı?
Sen aç kardeşim.
Aç bakalım.
Ya da iki.
Bir, iki, üç.
Fernando Muslera Fred.
Evet.
Fred.
Hemen
Evet Lewandowski. Evet.
Aç bakalım Berk'cim.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Acaba kim bulacak?
Hadi bakalım.
Ve
Bale.
Barış Alper Batshuayi.
Aa, BATSHUAYİ buldu.
Batshuayi.
Ve bir önceki arananı da buldu.
Evet.
Şimdiki BATSHUAYİ de buldu.
Ben de açalım ve Aa Mbappe gidiyor mu bu kart?
Mbappe gidiyor.
Gidiyor.
Bütün kartların gidiyor.
Ya.
Martinez. Evet.
Ah be.
Şöyle alalım bütün kartları.
Şöyle. Dursun mu kartlar hepsi?
Durmasın karışıyor sonra yeni açılan kartlarla.
Tamam evet karışıyor. Doğru söylüyorsun baba.
Bir, bir önceki videoda denedik.
Çok karıştı.
Karıştı. Evet bütün kartları ver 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 ver. Ver, ver bakalım.
Hayır.
Ben dedim bu, bu kartlarda belki artık biraz daha böyle Şanslı.
Evet. Şimdi o bak
Şimdi hızlı ve tekmeli.
Hadi
bundan
Hızlı ve öfkeli kartını aç.
bakalım. Burada da bir Kerem Aktürkoğlu gelsin.
1 2 3 Lewandowski.
Lewandowski. Oo, Ronaldo, Lewandowski.
Ronaldo!
Bakalım Lewandowski'nin karşısında kim var?
Lewandowski. O at yani çok.
Kimmiş? Kim var?
Kim?
Kim var? Evet.
evet.
Daha görmeden tahmini doğru yapmışım kim var deyince.
<laughs> Bir, iki, üç, Kaka!
Evet, aç bakalım. Kaka! Ah Kaka.
İtalya'nın efsane futbol.
Ve Raşit Rashica.
Kaka seni çok aradık, bulamadık. Aa, Rashica Beşiktaş'taki hali.
Evet çok güzel.
Son transfer. Evet.
Bugün de baba sonunda iki kartım oldu be.
Rashica Evet.
Çok mutluyum.
Gentile ve kimmiş?
Belki sayamıyor.
Amarte.
Hadi bir
Şöyle.
Belki sayamıyorsunuz çünkü.
hadi bir Pele de olur aslında.
Bir sürü kart var. Evet.
Evet fotoğrafında da tekme atıyor.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Dem Dom ne
Van
Ndombele.
Ndombele.
Persie! Van Persie!
Bir dakika. Van Persie çıktı. Ndombele çıktı.
Ndombele Talisca.
Sen Talisca, Bertuğ Yıldız. Ya bu kartta da gerçekten çok güzel futbolcular çıkıyor.
Çok güzel.
İyi ki abonelerimizi dinleyip bu karttan almışız.
Evet almışız arkadaşlar.
Şimdi yeni nesil mekanik.
Bence biter bitmez hemen bir kutu daha almak lazım bu karttan.
Evet. Çok güzel çünkü. O zaman
Aç bakalım Berk.
Ve Salah siniyor Gavi.
Salah. Ah Salah seni de çok aradık ama Salah çok aradık çıkmadı.
evet açıyorum ve yine Salah.
Şimdi istemediğimiz kadar çıkıyorsun.
Yani
Hadi bakalım.
Ve Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo, üçlü Ronaldo çok güzel.
açıyorum ve Salah.
Salah. Berk üçlü Ronaldo'yu da buldu. Kadro olarak da iyi. Güzel futbolcular çıktı çünkü. Efsanevi futbolcular çıktı. Şöyle dursun. Evet.
Van Persie.
Bir, iki, üç.
Ronaldo İbrahimovic, Bruno Fernandes.
O Fernandes. Bak bak şu üçlüye bak. Fernandes, İbrahimovic, Ronaldo.
Şimdi hologram.
Üzüldüm biraz ya. Yeni nesil mekanikten hiç yani.
Hep Salah, Salah, Salah.
Evet.
Ya şu aradığımız Salah aradığımız videoda bir tane bulamadık ona yanıyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Bir dakika.
Kante.
Bastoni.
Kante ve sende ne var? Bastoni var.
Evet.
Hadi bakalım. Umudunu kaybetme Enes.
Kaybetmeyeceğim. Kazanacağım bunu.
Belki belki bir Kerem Aktürkoğlu çıkar.
Ben erken sevinmeyeceğim.
Evet kazanabilir ama kart açabilirsin.
Erken sevinmeyeceğim.
Evet erken sevmiyor. Bunda Kerem Aktürkoğlu'nun yanında kim
Bir, iki, üç.
Sevinmem.
çıkıyordu?
Kante.
Rodrigo
Rodrigo.
Kante.
Kante arda arda aynı kart.
Evet.
Benim böyle huyum var ha.
Evet. E Berk sevinçli. Ama daha dur şu kartlar var.
Bir, iki, üç. Rodrigo
Rodrigo
Bastoni Regi.
Marquinhos.
Bastoni.
Şimdi birinci devre.
Evet.
Sevinecek değilim baba çünkü resim kartlarım var.
Şimdi erken sevinmemek lazım.
Ben sevinmeyeceğim erken.
Bir dakika hemen şöyle dağıtalım.
Evet.
Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Bu ne? Niye bir tane fazla? Bir tane de iki tane fazla var. Hologram.
Evet.
Şöyle şöyle. Evet.
Evet. Gel kardeşim.
Hadi bakalım aynı anda.
Evet hologramları açalım kardeşim. Al bakalım. Bir, iki, üç. Kylian Mbappe.
Oo Mbappe. Evet. Mbappe'yi bulduk.
Mbappe.
Çok güzel.
İlk defa altında bulduk.
Evet.
Herhalde.
Kadroda ama biraz böyle bu kartı da bükmüşsün.
Defa buldun Enes helal.
Evet önemli değil. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Ya
Ronaldo, João Felix.
Ronaldo.
Enes bir öyle bir şanslı ki.
Evet ama bu, sen öndesin.
Evet.
Çünkü sen kimi buldun?
Başla.
BATSHUAYİ'yi buldun.
Evet. Bir, iki, üç.
Aa,
Anthony.
Aha
Ha,
Kylian Mbappe.
Mbappe.
normali.
Mbappe'nin normali 91, hologramı 106.
Evet.
Puan olarak çok yüksek.
Şimdi bunu açalım.
Hadi bakalım.
Programı burada.
Hologram burada.
Ben hologramı ben şöyle her zaman klasik şöyle yapıyorum ve hemen kim bu?
Baba. Burası Evet Tarzan.
Romario Robertson. Değişik. Evet.
Enes.
Hadi bakalım. Şöyle.
Ben.
Evet. Şöyle.
Enes. Sonra da ben. Sonra bir tane fazla.
Bu da benim. Hadi bakalım.
Ve
Vinicius Junior, Nicola Zaniolo.
Zaniolo. Nicola
Zaniolo, Zaniolo. Evet.
Gel kardeşim. Bir, iki, üç. Barella.
Ederson.
Ederson, Barella.
Barella.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Salah.
İki Brezilya
Muhammed Salah.
Evet, Salah.
ve iki Real Madrid.
Evet o da güzel.
Karışık.
İlginç. Hadi bakalım.
Salah.
Aa Muhammed Salah çıkmış.
Şimdi, şimdi, evet bak bu kutu, bu kutu
Şimdi bunu açalım.
Hakan Çalhanoğlu.
tehlikeli.
Evet.
Bu, yok, şu kutu tehlikeli.
Evet o tehlikeli.
O tehlikeli. Onda çünkü Kerem Aktürkoğlu BATSHUAYİ çıkabilir.
Onu yok.
Hemen var mı içinde hologram mı var?
Şöyle. Hologram burada.
Tamam dur. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Hop. Bu da bana.
Sana
Saka. Bunda evet bu da benim. Hemen şöyle açıyorum ben kendime düşen kısmı.
ve
Bakalım. Ve
Oğlum.
Edin Dzeko.
Haaland Valencia.
Edin Dzeko.
Eski kartlı Valencia artık Fenerbahçe'de değil.
Bir de Edin Dzeko Inter'de.
Zeko bak bunlar yer değiştirdi. Yer değiştirdi de bu gitti bu geldi.
Evet.
Evet.
Harikalı bir sevdiği futbolcu.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Koke.
Koke.
Bu ne böyle yıldızlar çıkıyor?
Evet. Evet.
Evet o kart şeyi ya.
Şöyle.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
O bende kartı böyle yanlış katlamışlar. Ve zaten babama çıkan aynısı Haaland.
Evet. Aynı kart.
Sen aç kardeşim ve
Hadi bakalım Berk.
Jack Grealish, İlkay Gündoğan
Ve İlkay Gündoğan.
evet 3 Manchester City'liyi bulduk
Gavi. Şöyle.
Buna diyoruz.
ama az.
İşte, işte, işte en son kart ve önemli kart.
Bu tehlikeli.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım diyoruz.
Dananın kuyruğu burada kopacak.
Evet şöyle.
Erken sevinmeyeceğim.
Erken sevinme daha. Çünkü burada ne olacağını bilmiyoruz. Biliyorsun Beckham dedi son anda bütün kartları senden almıştı eski videoda.
Evet.
Evet.
Aynısı gibi yapmışsın.
Şöyle.
Hmm.
Bir tane de sana.
Şöyle. Evet çevirelim.
Bilmiyorum.
Aç bakalım baba. O.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu çok güzel poz.
Evet çok güzel çıkmış. Bir dakika ben açıyorum. Ya da siz açın.
Evet biz açalım.
Belki belki bana başka bir şey çıkar. E, yok ben açayım bari ya. Sizi heyecanlandırayım.
Evet. Bir, iki, üç.
Şöyle.
Nelson.
Ronaldo!
Abu Bekir.
Ronaldo, Kent, Ebu Bakar, Abu Bakar, Osman.
Bir, iki, üç.
Verratti çıkmadı.
Beckham.
Çıkmadı. Beckham, bak bir Beckham sana kazandırmıştı.
Hmm.
Bir Beckham kaybettirdi. Evet, yapacak bir şey yok.
Evet.
Bugünün de kazananı Berk.
Berk.
Şimdi Roblox'lara geçiyoruz.
Roblox. Ee, polis hani mavi polis var ya onu arayalım.
Bir, bir dakika. Hiç olmadı.
Şunu arayak.
171. Evet.
171.
171 arıyoruz. Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Oh!
Oha.
Yok. Değişik bir kart geldi. Murderman.
Evet.
Murderman. Evet.
Evet Murderman bana
Mudur ben.
Evet.
da 168 numara çıktı.
Hadi bakalım 171'i bulabilecek misiniz?
Evet. 171 power acayip güçlüymüş ya.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
İkinize de aynı kart mı?
Aha.
Yok.
Yok.
Evet Nestikop.
Bana farklı.
Ama farklı bir şey çıktı. 163 aramıştık dün bulamamıştık.
Evet.
Burada çıktı şimdi.
Dedo'yu bul Dede, Dedo'yu aramıştık o da çıktı.
Daha öncekinde 163 aramıştık.
Evet.
Handsome yakışıklı demek. Evet.
Evet. Bir, iki, üç. Aa bak yine çıktı görüyor musun?
Yine aynısı ama burada değişik bir şey çıktı.
Evet.
Hadi bakalım bitti mi?
Bitti. Evet.
Aa, evet.
Aa.
Bugünlük bugünlük kartlarımızın sonuna geldik. Abone olsunlar arkadaşlar.
Evet. Evet
Evet, like at.
Like atsınlar, beğensinler.
arkadaşlar.
İstedikleri farklı bir sporcu kutusu varsa söylesinler.
Evet arkadaşlar.
Ballon d'Or istemişler.
Evet.
Ballon d'Or'un son transferi henüz çıkmadı.
Evet arkadaşlar.
Çıksın alacağız arkadaşlar.
Evet.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun, like atın, like basın ve paylaşın. Görüşürüz.
Arkadaşlar kardeşimi kutluyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.